Hadi Hakan, hadi Hakan, hadi Hakan, güzel. Güzel Hakan. Okey, okey. Onurcan olur, olur, hadi.
Sevgili seyirciler, Belçika'nın Limburg bölgesindeyiz. Çok önemli bir derbi maçına tanıklık ediyoruz. Avrupa'nın ilk futbol takımlarından F C Anadolu kendi saha ve seyircisi önünde e, bugün Park Houthalen'i e, ağırlıyor. Maçın sekizinci dakikasında Hüseyin Bilici'nin e, muhteşem golüyle F C Anadolu bir sıfır önde. E, maçın ilk yarısı oynanıyor şu an e, Limburg bölgesinin yerleşim birimlerinden Heusden-Zolder'deyiz. E, maçı Heusden-Zolder Belediye Başkanı Engin Özdemir ve F C Anadolu'nun e, taraftarları da izliyorlar. E, gerçekten e, kıran kırana bir mücadele e, geçiyor.
Servet senin o, senin Servet.
Evet, siz de tanıklık ediyorsunuz.
Tamam Servet, tamam, tamam.
Evet, evet gayet çekişmeli e, bir maç. E, Park e, Houthalen'in otuz altı puanı, F C Anadolu'nun otuz bir puanı var. Her iki takım e, playoff için, yani yükselme grubu için e, mücadele ediyor.
Servet bir bir bilmiyorum sen.
E, liderin e, epey gerisinde kaldı iki e, futbol takımı.
Oyna.
Tabii ki e, şu an bizi izleyenler için hemen e, bazı bilgileri paylaşalım. Avrupa'ya ilk gelen, yani Belçika'ya ilk gelen e, işçilerimizin kurduğu bir futbol takımı F C Anadolu. E, kırmızı beyazlı renklere sahip. E, bugün e, bu takımda e, bir dönem Türkiye'de de e, futbol e, e, top koşturan, daha doğrusu top koşturan Hakan Bayraktar e, yer alıyor. Gerçekten tecrübeli e, futbolcu, e, boş kaleye yuvarlanan bir topu da kurtarma başarısı gösterdi. Bugün beş numarayla e, takımının en çalışkanları arasında bulunuyor. E, şu an e, maçın ilk yarısı F C Anadolu bir sıfır galip durumda. E, gerçekten çekişmeli bir e, maç. E, çünkü rakip takım da e, hemen komşu e, ilçenin futbol takımı.
E, bu futbol sahası hakkında biraz bilgi verelim. Belçika'daki e, ilk futbol sahasılarından birisi burası. Evet, hemen yanı başında yine bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılmış olan Selimiye Camisi var. Yani Selimiye Camisi bin dokuz yüz altmış üç yılında Cami Yaptırma Yaşatma Derneği olarak kuruldu ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Futbol Kulüp Anadolu e, kuruldu ve o ilk işçilerimizin hatırası, anıları e, bu futbol takımında yaşatılıyor. E, efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ethem Eren.
Ethem Bey, biraz F C Anadolu'dan bize söz eder misiniz?
F C Anadol, e, Limburg bölgesi, Belçika'nın Limburg bölgesinde bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan bir futbol takımı. Buraya gelen ilk işçilerimiz tarafından kurulmuştu. Ve şu anda ikinci amatörde oynuyoruz. Bu sezon iyi bir ekip kurdular yöneticiler. Ve şu anda oynadığımız rakibimiz komşu ilçeden Park Houthalen ve onlar ikinci sırada, biz üçüncü sıradayız. Derbi bir maç, e, kazanan bir de Eindhoven'du denilen, periyodu titil denileni alma ihtimali yükselecek. Umarım bu, bugün galip biz geliriz. Fakat şu anda e, maçın yaklaşık otuzuncu dakikasındayız. yirminci dakikasında orta sahanın beyni olan Yusuf Eren sakatlandı. Maalesef çıkmak zorunda kaldı. İnşallah onu da aramayız bugün. Her giren Anadolu'ya layık olacak bir biçimde elinden geleni yapıyor. Herkese selamlar, iyi günler.
Evet. Sevgili izleyenler, evet, tanık olduğunuz gibi e, Anadolu yalnız e, bırakmayanlar var. E, gerçekten bu çok önemli. E, çünkü Anadolu bin dokuz yüz altmış yedi yılında kuruldu ama bin dokuz yüz altmış sekiz yılında resmi e, liglere e, katılan bir futbol takımımız. Hemen e, Heusden-Zolder Belediye Başkan Yardımcısı sevgili Engin e, Özdemir'e hemen dönüyoruz. Engin Bey, bugün Anadolu bir sıfır galip durumda, e, lig ikincisine karşı mücadele ediyor. E, neler söylersin?
Vallahi inşallah maç galibiyetle biter. Ee, ikinci periyotta liderliği devralırız. Aramızda üç puan var. Ve hedefler inşallah bu sene birinci amatör kümeye çıkmak.
Anadolu yönetime e, bu vesileyle teşekkürlerimi arz ediyorum. Kendilerine ricam beş sene içerisinde yükseklere çıkması, hedeflerini biliyorlar. Ama arkadaşlar çok güzel çalışıyor. İnşallah bir gün de galip gelerek bu hafta sonunu güzel bir şekilde kapatırız.
Sevgili Özdemir, F C Anadol deyince akla ne gelir?
F C Anadol deyince akla bin dokuz yüz altmış sekiz gelir. Avrupa'da ilk kurulan Türk futbol takımı gelir. Çınar gelir. Anadolu'nun çok güzel özellikleri var. Çok güzel günler yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu tak, bu kulübü kurmadan ve şu ana kadar yaşatmada, ayakta tutmada görev almış bütün arkadaşlara şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten Anadolu Çınar'dır, Avrupa'nın gururudur.
Evet, sevgili izleyenler, Başkan Yardımcısı Engin Özdemir ayağı kırıldı ve o halde hasta yatağından kalkarak e, maçı izlemeye geldi. E, tabii ki zorlu bir maç. E, Anadolu sürekli bastırıyor, ikinci golü arıyor. E, şöyle gençleri de bir gelelim.
Başkan konuş.
Evet, evet.
Buyur.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yavuz Taşdemir, Anadolu Kulübü Başkanıyım.
Evet, neler düşünüyorsun? Bu sene üçüncü sırada Anadolu Ligi götürüyor.
Evet. Vallahi amacımız bir üst tura çıkmak da nasip kısmet diyelim. Maç maç bakıyoruz. Ona göre hareket edeceğiz inşallah.
Peki taraftarlara mesajınız nedir?
Çıkın çıkın gelin.
Evet, peki. Evet, sevgili izleyenler, bugün tabii ki Belçika'nın olmazsa olmaz havası, hava yağmurlu ama futbola müsait bir zemin var. E, maçı izlemeye devam ediyoruz. Tabii ki maç sonucu hakkında sizleri bilgilendireceğiz. E, bizi izleyenlere ve Türkiye'den mesaj gönderenlere çok teşekkür ediyoruz. E, Belçika'dan sevgiler, selamlar, saygılar.